Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere özellikle çok ama çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Özellikle sizler de eğer sevdiklerinizin kalbini kırmadan, onları duygusal olarak zorlamadan, onlarla ilgili olumsuz ya da geliştirmesi gereken yönlerle ilgili geri bildirim vermek istiyorsanız tam size göre bir yöntemden bahsedeceğim bugün. Özellikle kişiler arası ilişkilerde söylediğimiz olumsuz cümleler, eleştiriler çoğu zaman konuştuğumuz kişiyi duygusal olarak yaralarlar. Bu yüzden konuşma hiç istediğimiz gibi sonuçlanmaz. Ya tartışma çıkar ya karşıdaki kişi savunmaya geçer. Kendisinin o noktasıyla ilgili belki kendisini çaresiz, mutsuz, suçlu hisseder. Tüm bunlar sonrasında konuşmak istediğimiz konu bambaşkayken artık konuşulan konu bambaşka olmuştur. Özellikle bu tür durumlarda kişilerin kullanabileceği bir yöntem var. Sandviç yöntemi. Bu yöntemde ilk olarak kişi yumuşak bir başlangıç yapar konuyla ilgili. Sevdiği insanın, partnerinin, eşinin, çocuklarının, aileden herhangi birisinin, arkadaşlarının ilk önce olumlu bir özelliğiyle başlar. Der ki sen yardım etmeyi çok seven birisin. Bunu görüyorum ve bunu takdir ediyorum. Sonra geliştirmesi gerektiğini düşündüğü özelliğini arkasına koyar. Der ki bu özelliğinle ilgili belki suistimal edilebilecek yanları olabilir. Sonra tekrar olumlu bir özelliği. Özellikle iradeni ortaya koyarak, irade, öz disiplini çok yüksek bir insan olarak bu yöntemi, bu yanını geliştirebileceğinden eminim diyerek de cümlesini belki konuyu bitirir. Karşıdaki kişi ne hisseder bunu söylediğinizde? Karşıdaki kişi bir kere suçlandığını, çaresizliği ya da sizin tarafından eleştirildiğinizi düşünmez. Tam aksine ona işbirliği teklif ettiğinizi, onun iyiliğini düşündüğünüzü bile hissederek bu yönde size destek olmaya başlar. Yani bu yöntemi kullanarak kişiler arası ilişkilerinizi geliştirebilir, kendinizi daha rahat ifade edebilir ve sevdiklerinizle kurduğunuz ilişkiyi adeta bir muhabbet dolu bir sevgi bağına dönüştürebilirsiniz. O yüzden sizler de bu yöntemi kullanın. Kullandıysanız da yorumlara birer kalp bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere yeni videolarda.